Aha ben silahı yine çekeyim abi, silahı ben onu bir yerine sokarım. Ha ben onu yine söyleyeyim. Çok, çok mu zor? Çok mu zor? Vallahi çok mu zor sanki? Bizzat Urfa Milletvekili İbrahim Özyavuz'a gidin. Benim öz akrabamdır. Gidin ona söyleyin ya. De ki yeğeniniz böyle böyle bize küfür ediyor. Siktiklerim Cumhurbaşkanı araymış. Lan arayın oğlum, Cumhurbaşkanı bir arayın lan. Sen kimsin? Biz kendimiz devletiz zaten oğlum. Biz kendimiz devletiz zaten. Burası ne çocuğu? Amına kodumun çocuğu. Bir git bucak aşiretini bir araştır ya. Git İbrahim Özyavuz'u ara ya. Git de ki senin yeğenin beni her gün bizi canında sikiyordu ya. Git açık açık söyle ya. Yeğeni bizi sikiyordu ya. Serkan Bucak'ı verin. Tamam bak ismimi de veriyorum ha. Serkan Bucak. Tamam mı? Yani başkasını mahkemeye vermenize gerek yok. Elinizden gelen arkanıza koyarsanız amınıza koyun. Arkanızdakilerin de amına koyayım. Ellerinden gelen arkasına koyarsa topunuzun amına koyayım. Buyurun bakalım odur meydan. Hadi götünüz yiyorsa buyurun.